Türkiye'yi 20 yılda her alanda çağ atlattık hamdolsun.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, gazımızı tesisimize getirmiş olacağız. Mayıs başında da inşallah işleme vermiş olacağız. Hemen hemen herkesi mutlu edecek bir müjdenin geleceğini söyleyebilirim dedim. Katıldığı bir televizyon kanalında soruları yanıtlayan Bakan Dönmez, Karadeniz gazının hikayesi 2020 Ağustos ayına gidiyor. İlk andan itibaren mühendislik çalışmalarımıza başladık, gerekli ekipmanları, malzemeleri tedarik ettik ifadelerini kullandım. Yerin altından çıkan burada bir rafineri tesisi kurduklarına da işaret eden Bakan Dönmez, ayrıştırılması gereken unsurlardan ayrıştırılacağını Mayıs başında da sisteme vermiş olacaklarını duyurdu. Dönmez burada ilk defa denenen yeniliklerin de olduğunu belirterek biz bu projeyle beyin göçünü tersine çevirdik. Uluslararası projelerde yer alan arkadaşlarımızı biz buraya getirdik ifadelerine yer verdim. Öte yandan Türkiye Yüzyılı ile birlikte AK Parti iktidarının altyapıya yaptığı yatırımın meyvesini toplayacak bir döneme girdiklerini kaydeden Dönmez, yenilenebilir kaynaklarda Avrupa'da 5. sıradayız. Birçok ülkeye güneş paneli ihraç eder hale geldik, güneş paneli üretiminde Avrupa'da 1. dünyada 3. sıraya geldik dedim.